Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Hicretin 3. yılıydı. Uhud Savaşı olmuştu. Müşrikler 3000 kişilik bir orduyla Medine'ye gelmişlerdi. Uhud Dağı'nın eteğinde kıyasıya bir savaş gerçekleşmişti. Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'nın intikamını almak için gelmişlerdi. Uhud Savaşı Bedir'in intikamı olacaktı. Ama düşündükleri gibi olmuyordu. Tam bir zafer elde edemiyorlardı. Mekke'ye dönüyorlardı. Ama bu dönüşte sevinç yoktu. Bu dönüşte zafer yoktu. Bu dönüşte gönüllerinde kırıklık vardı. Düşündüklerini gerçekleştirememe vardı. Hala Bedir'deki yenilginin intikamı alınamamıştı. İçlerinde hala intikam duyguları dalga dalga dolaşıyordu. Tekrar geleceklerdi. İntikam için tekrar Medine'ye geleceklerdi. Yeni bir ordu kuruyorlardı. Ahzab Savaşı olacaktı ya da Hendek Savaşı. Bu kez Mekke müşrik ordusu dev bir orduyla geliyordu. Böyle bir ordu bugüne kadar görülmüş değildi. 10.000 orduyla geliyorlardı. Artık müminlerin işini bitireceklerdi. Artık Müslümanları yeryüzünden sileceklerdi. Şimdi 10.000 orduyla Medine'ye geliyorlardı. Hazreti Sa'd bin Vakkas Bedir'de destan yazmıştı. Uhud'da destan yazmıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Savaşı'nın en kritik anında Hazreti Sa'd kurşun gibi ok yağdırırken Peygamber Efendimiz ise at ya Sa'd, anam babam sana feda olsun buyuruyorlardı. Hendek Savaşı olacaktı. Mekke müşrik ordusu Hendek'le karşılaşınca şok olmuştu. Bugüne kadar böyle bir durumla karşılaşmamışlardı. Savaş başlamıştı.
Peygamber Efendimizin ve Hazreti Sa'd bin Vakkas'ın bir durum dikkatini çekmişti. Müşrik ordusunun içinden biri kalkanıyla kendisini koruyor, Müslüman askerler durunca o müşrik asker kalkıyor, ok atıyordu. Sonra tekrar kalkanın arkasına saklanıyordu. Efendimiz ve Hazreti Sa'd göz göze gelmişler ve aynı durumu görmüşlerdi. Hazreti Sa'd hemen okunu yayına gerdi, vaziyet aldı derken adam ayağa kalkınca Sa'd okunu fırlattı ve adamı olduğu gibi yere yıktı. Peygamber aleyhissalatü vesselam da manzarayı seyrediyordu. Sa'd'ın vurmasıyla tebessüm ediyorlardı. Hazreti Sa'd bin Vakkas, Peygamber Efendimizin çevresinde bir şahin gibiydi. Bir kalkan gibiydi. Bir gözü Efendimiz'de, diğer gözüyle çevreyi kolluyordu. Ümmet peygambere iman etmek ne demekti? Peygambere bağlanmak nasıl bir şeydi? Peygamberi sevmek nasıl olurdu? Bu ve benzeri soruların cevaplarını sahabe-i kiramın hayatından öğrenecekti. Onlar peygambere iman etmişlerdi. Onlar peygambere muhabbet etmişlerdi. Onlar peygamber yoluna başlarını koymuşlardı. Bizler kaç sahabinin hayatını biliyorduk? Kaç sahabinin hayatını okumuştuk? Bizler sahabeyi tanıdığımız oranda hem Peygamber Efendimiz'i hem Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlama imkanına kavuşacaktık. Hicretin 6. yılıydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve arkadaşları Umre yolundaydılar. Ama Umre nasip olmuyordu. Fakat bir fetih nasip oluyordu. Hudeybiye Antlaşması gerçekleşiyordu. Hudeybiye Antlaşması'nın arka planını göremeyen müminler hüzünlenmişlerdi. Oysa Hudeybiye Antlaşması'nın akabinden Fetih Suresi nazil oluyordu. Fetihler olacağı müjdeleniyordu. Hudeybiye'nin hemen arkasından Hayber fethi gerçekleşiyordu. Hayber, Yahudilerin karargahı gibiydi. Bir fitne merkeziydi. Bu şer odağı dağıtılıyordu, bir tehlike olmaktan çıkarılıyordu. Hicretin 8. yılına gelinmişti. Peygamber Efendimiz 10 binin üzerinde bir ordu hazırlıyordu. Bu ordu büyük bir gizlilik içerisinde oluşturuluyordu. Hedef Mekke-i Mükerreme'ydi. Mekke'de kan dökülmemeliydi. Efendimiz bu noktayı temel alıyordu.
Bu büyük ordunun hazırlanmasından ve Mekke'ye doğru ilerlemesinden asla Mekkelilerin haberi olmamalıydı. Olacak olursa onlar da hazırlık yaparlardı. İşte o zaman kan dökülürdü. Hedeften uzaklaşılmış olurdu. 10 binlik İslam ordusu Mekke'ye yürüyordu. Mekke'ye yaklaşıldığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün askerlerin bir meşale yakmasını talep ediyordu. Vakit geceydi. Meşaleler yanınca Mekke uzaktan aydınlanıyordu. Mekkeliler kıskıvrak yakalanmışlardı. Karşı koymaları artık mümkün değildi. Ve İslam ordusu Mekke'ye giriyordu. İslam ordusu 15 bayrak, 14 sancakla Mekke'ye giriyordu. 15 bayrağın 3'ü muhacirlere, 12'si ise ensara verilmişti. O gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam muhacirlerin 3 bayrağını 3 yiğide veriyordu. Bir bayrağı Hazreti Ali Efendimiz taşıyordu. Diğer bayrağı Zübeyir bin Avvam Efendimiz taşıyordu. Diğerini ise gençlik yıllarında Mekke sokaklarında heybet heybet dolaşan ve Efendimizin dayısı olan biricik okçu Hazreti Sa'd bin Vakkas Efendimiz taşıyordu. Mekke, Mekke-i Mükerreme oluyordu. Kabe-i Muazzama'daki bütün putlar yıkılıyordu. Mekke fethediliyordu. Şimdi Hazreti Bilal Efendimiz Kabe'den bütün insanlığa ezanı Muhammed'i okuyacaktı. Ayeti kerime geliyordu. İsra suresinin 81. ayeti. Hak geldi, batıl zail oldu. Kuşkusuz ki batıl zail olmaya, yok olup kaybolmaya mahkumdur buyuruluyordu. Hayat bütünüyle canlılıktı. Tümüyle hareketti. Kainatta sürekli olarak bir hareketlilik hali vardı. Müminse İslam'la varoluş sırrını öğreniyordu. Onunla beraber iki gün eşit olmayan bir dinamizmle hayatını sürdürüyordu. Hayatın bütün alanlarında bir çaba, bir çalışma yürüyordu. Özellikle hayatın anlamını en berrak bir şekilde ortaya koyan İslam'ı insanlığa ulaştırmak vardı. Sürekli bir gayret vardı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.